Fred ve szymanski rakibin bu derine gelen toplarına çok iyi reaksiyonlar verdiler ve belki Fenerbahçe'nin daha problemli bir maç geçirmesinin önüne geçtiler ilk yarım saat itibariyle bence. Fenerbahçe haliyle Ferdi Kadıoğlu'nu aradı ki ikinci maçta olmayacak Ferdi sakatlığı sebebiyle. İsmail'in yine oynayacağını, Zajc'ın bu maçta süre alma ihtimalinin yüksek olduğunu, aynı zamanda Mert Hakan'ın da 11 başlama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Markaj'a hoş geldiniz. Bu videoda Twente Fenerbahçe maç önü programını çekeceğiz. Biraz rakip analizinin ne olduğundan, ne anladığımızdan, rakip analizinden veya benim nasıl bir metodoloji kullandığımdan bahsedeceğim. Daha sonra da ikinci maçla ilgili konuşacağız. Öncelikle rakip analizi deyince benim temelde incelediğim 3 farklı başlık var ki çeşitli futbol otoriteleri de genelde bu başlıklarla hazırlandığını aktardılar. Bunlardan bir tanesi Maurizio Sarri. Maç önü analize, maç önü hazırlığa çok önem veren bir teknik direktör. Ondan da yola çıkarak biraz onu da referans alarak bu maçla ilgili düşüncelerime başlamadan evvel biraz rakip analizi, maç önü değerlendirmeyi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. 3 farklı başlık var dedik. Bunlardan birincisi maçın hikayesi. Maçları değerlendirmeden evvel o maçın hikayesini bilmek veya maça dair duyguyu, mesaj tonunu, demeçleri okumak bence maça dair şifreler veriyor açıkçası veya önemlilik derecesini değerlendirmek o maçın hikayesi olarak kıymetli bulunan durumlardan bir tanesi bence. Yani bir maçı incelemeden evvel, maç önü analizini yapmadan evvel o maçın hikayesine hakim olmaya çalışırım ki bunu Ersun Yanal çok sık kullanırdı. 13-14 Fenerbahçe şampiyonluğunda da biz şampiyonluk öyküsü videolarında görmüştük. Oyunculara biraz maçın hikayesini anlatarak onları ritme ve duyguya sokuyordu. O yüzden maçın hikayesini bilmek önemli. Diğer taraftan futbolun 5 temel aksiyonu olarak değerlendirilen topa sahipken, rakipteyken ikisinin geçişinde ve duran toplarda takımların neler yaptığını inceleyerek maç önü analizleri yapmaya çalışıyoruz. Son olarak da istatistiki veriler. Veriler her zaman her şeyi söylemez ama bir çıkarımda bulunmamızı da sağlar. Buradan hareketle maça gelelim. İsmail Kartal benim maç önü hazırlığını iyi bulduğum, başlangıç planlarını iyi bulduğum, rakibi iyi etüde eden ve rakip hazırlığını iyi yapan bir teknik direktör. Rakip zaaflarına çok iyi çalışan bir teknik adam. Bu maçta da bunu gördük açıkçası 5-1'lik bir galibiyette. Özellikle de ikinci yarı dokunuşu da bence maça etki etti diye düşünüyorum. Bu bağlamda şunu da söylemek lazım. Biz sezonun bu bölümünde özellikle Fenerbahçe'nin maç önü analizlerini yaparken biraz yeni gelen oyuncuların oyuna adaptasyonunu, biraz İsmail Kartal'ın tam olarak ne yapmak istediğini onu da anlamaya çalışıyoruz. İsmail Hoca ben domine etmek istiyorum oyunu diyor ve oyun üstünlüğünü ele almak istiyorum diyor. İsmail Hoca'nın takımları topa sahip olarak oyun üstünlüğünü ele almak isteyen takımlar oluyor. Bu Fenerbahçe'de, bu sene izlediğimiz Fenerbahçe'de böyle başladı yoluna. Biz şu an şu aşamada sadece maçı değil, aynı zamanda İsmail Kartal'ın neler yapmak istediğini, oyun anlayışının ne olduğunu ve genel anlamda sahaya yansıtmak istediği, rakibe dikte etmek istediği oyunu gözlemleme şansımız oluyor. Bu maçta da bence oyun üstünlüğünü özellikle rakip 10 kişi kaldıktan sonra ilk maçta sağladı ve doğru hamlelerle de skoru almayı bildi. 5-1'in rövanşında aslında Fenerbahçe'den kontrollü bir oyun bekliyoruz ama biraz ilk maçta neler olduğunu görelim istiyorum, değinelim istiyorum açıkçası ben. Şimdi şöyle başlayalım. Twente ile ilgili neler biliyorduk bu maça çıkmadan evvel? Bu bir eşleşme, playoff Ve gruplara kalma mücadelesi. O yüzden rakibi analiz etmek için daha önce neler yaptığını, hangi takımlarla oynadığını ve o maçlarda nasıl oyun planına sahip olduğunu gözlemleriz. Fakat şimdi ikinci maça gidilirken Fenerbahçe'de de karşılaşmış bir rakip var. Bu maçta da neler yaptığından yola çıkarak değerlendireceğiz. Onu söyleyelim. Şimdi biz Twente'ye dair ne biliyorduk? Twente bir kere 24 yaş ortalamasına sahip, çok koşan, dinamik ve Szymanski'nin de az önce bahsettiğim üzere maçın analizini yapmadan evvel demeçlere çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Szymanski de maçtan önce Twente build-up'ları, özellikle o oyun kurulumlarını önemseyen bir ekip demişti. Hollanda'nın liginde ilk iki maçlar itibariyle de Twente en çok pas isabetine sahip, en fazla pas yapan, bunun yanı sıra uzun pas isabet oranı da yüksek çıkmış bir ekipti. Bu alanda ligin hep zirvesinde çıktılar. Ortalama %60, %70 topa sahip oldular. Yani Twente'ye dair bildiğimiz maçtan önce en önemli konulardan bir tanesi bu ekip genç, dinamik, topa sahip olmaya da talep eden, odaklı ve zor bir rakip olacağı yönündeydi ki ilk yarım saat Fenerbahçe'nin istediklerini sahaya tam anlamıyla yansıtamadığını biz gözlemledik. Bu bağlamda böyle bir rakibe karşı, yani hem dinamik hem çok koşacak hem de topun kıymetini bilen bir rakibe karşı İsmail Kartal'ın yönlendirmeli baskılar yapacağını öngörüyorduk açıkçası. Karşılama planını da buna göre yapacaktı. Diğer taraftan Twente de bence Fenerbahçe'ye çalışmıştı. Çünkü Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın ikinci döneminin süresinde en fazla topa sahip olan takım. Geçen sene de en fazla topa sahip olan takım ligde. Yani Fenerbahçe'de aslında az önce de söylediğim gibi rakibe üstünlüğünü topa sahip olarak dikte etmek isteyen bir ekip İsmail Kartal'la beraber. O yüzden Twente de dersine çalışmıştı ve biz merkezde bir yoğunluk gördük. İki tarafın da karşılama planlarını iyi hazırladığı, yönlendirmeli baskılar yaptı ki Fenerbahçe'de stoper hattında Oosterwolde ve Djiku'nun da yer alması rakibin bence iştahını da arttıracak bir durum. Özellikle yönlendirmeli baskılarda ki bunların da zaman zaman sorun yarattığını da gözlemledik biz açıkçası. Çünkü rakip Fenerbahçe'nin stoperlerine yönlendirmeli baskı yaparken Fenerbahçe de rakibin stoperlerine yönlendirmeli baskı yaptı. Fakat Fenerbahçe'nin yönlendirdiği Pröpper derine daha iyi toplar attığı için ilk yarım saat itibariyle Fenerbahçe biraz daha zorluk çekti. Ama Fenerbahçe'nin özellikle bu sene 8 numaraları ilk maçlarını izledik beraber. Fred ve Szymanski rakibin bu derine gelen toplarına çok iyi reaksiyonlar verdiler ve belki Fenerbahçe'nin daha problemli bir maç geçirmesinin önüne geçtiler ilk yarım saat itibariyle bence. Maçın enerji ve dinamiklik açısından en kıymetli oyuncularıydı. Diğer taraftan rakibin stoperleri yaptığı yönlendirmeli baskıda Fenerbahçe haliyle Ferdi Kadıoğlu'nu aradı ki ikinci maçta olmayacak Ferdi sakatlığı sebebiyle. Fenerbahçe için özellikle geriden oyun kurulumunda çözüm noktalarından bir tanesiydi. Ferdi'yi birkaç kişiyle beraber karşılayınca bu sefer Mert Müldür'ün olduğu bölgeden Fenerbahçe oyunu kurmaya çalıştı zaman zaman. Mert Müldür de top kayıplarını fazla yaptı bu maçta diyebiliriz. Sayısal üstünlüğü merkezde sağlamaya çalıştı dedik iki ekipte. Bu bağlamda merkezler dar ve kalabalık, yoğunluğun olduğu bölgeler oldu iki takım açısından da. İki takım da beklerini daraltarak, kenar oyuncularını daraltarak karşılamaya çalıştı. Oyun daraldı ilk maçta. Haliyle yoğun ve faul sayısının da arttığı bir maç izledik ki 40. dakikada 9'a 9 iki takım da toplam 18 faul yapmıştı.
Onu da söyleyelim. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili ilk maçta değinmek istediğim önemli noktalardan bir tanesi de 6 numara konusu ki İsmail Yüksek'in özellikle 22. dakikada bir hatası var. Top kaybı var. Fenerbahçe buradan bir geçiş hücumu yedi. Dediğim gibi futbolun 5 temel aksiyonunun arasında olan topu kazandığınızda ve kaybettiğinizde ne yaptığınızda oyunu etkiliyor. İsmail Yüksek'in orada yaptığı top kayıpları Fenerbahçe'ye problem yaratabilirdi. Rakip yönlendirmeli baskı yaptığı anlarda 6 numaranızdan şunu beklersiniz. O oyunun gidişatını okuyup doğru baskıdan çıkarması veya doğru baskıyı yapması, bunu beklersiniz. Fenerbahçe'nin şu an aslında aradığı 6 numara profilinde de biraz şef oyuncu tırnak içerisinde olması gerekiyor. Oyunun bu gidişatını süzecek, baskıyı gördüğü anda doğru yönlendirmeyi yapacak. Aynı zamanda da takımın doğru baskıyı yapmasını sağlayacak bir 6 numara ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. İsmail Yüksek'in son 2 yıldır gelişimine çok saygı duyuyorum. Fakat bu oyun biraz daha böyle şef profilde bir 6 numarayı gerektiriyor. İsmail gelişecektir. İsmail aldığı süreleri çok iyi kullanacaktır. Fakat bu top kayıpları Fenerbahçe için özellikle böyle baskıyı şiddetli yapan, yoğun yapan takımlara karşı sorun yaratabilir. Rakip de bu durumu gözlemlemiş olacak ki hem stoperinden iyi oyun kuramayan Fenerbahçe'yi fark etmiş, hem de 6 numarasının zaman zaman yaptığı bu top kayıplarına çalıştıkları için doğru karşılamayla, doğru yönlendirmeyle ve şiddetli baskıyla Fenerbahçe'ye problem yaratmaya çalıştılar. Faul sayıları dedik, 41. dakikada rakip bu arenada, bu seviyelerde en büyük dezavantajlarından birini yaşadı. 24 yaş ortalamasına sahipler. Bu onlara dinamiklik ve gençlik ve aynı zamanda da enerji sağlıyor ama deneyim böyle arenalarda fark yaratıyor. Özellikle Fenerbahçe geçen sene mesela seviye eşleşmesinde biraz bunun kurbanı oldu diyebiliriz. O deneyimin, oralara oynamanın, bu maçlara çıkabilmenin kurbanı oldu diyebiliriz. Özellikle de böyle oyunculara sahip olmadığı için. Bu sene ise durum tam tersi. Twente bunun biraz dezavantajını yaşadı. 41. dakikada sertlik dozajını kaçıran bir faul yaptı ve 10 kişi kaldılar. Bu andan itibaren de Fenerbahçe yavaş yavaş oyun üstünlüğünü ele aldı. İkinci yarıda da İsmail Hoca'nın özellikle çok iyi işlemeyen sağ kenara yaptığı hamle, İrfan Can ve Osayi'ye dönmesi, aynı zamanda oyunu iki kanattan da oynayabilmesi ki gollerde de bunu göreceğiz. İkinci ve üçüncü golde Fenerbahçe'nin bekleri son çizgiyi çok iyi kullandılar. Onlarla beraber oynayan kenar oyuncularıyla uyumluluk arttı. İsmail Kartal bence devre arasında fark ettiği bir sorunu da çözdü. O da şu, ilk topları İsmail değil Fred almaya başladı. Fred'in yönlendirdiği merkez, Ferdi'nin driplingleri, Osayi ve İrfan'ın uyumluluğu Fenerbahçe'ye bu maçın kilidini çözme konusunda büyük kolaylık sağladı diyebiliriz. Şimdi biraz ikinci maça değinelim istiyorum. İlk maçta gözlemlediklerimiz bunlardı. Biraz Fenerbahçe'nin oyun anlayışına da değinmiş olduk. İkinci maçta dinlenme süreleri iki takımın da eşit. Bunu vurgulayarak başlamak istiyorum. Çünkü ligimizde de Avrupa mücadelesi veren takımların maçları ertelendi bildiğiniz üzere. Ve bu durum rejenerasyon süresini daha sağlıklı kullanmasını sağladı Fenerbahçe ve diğer ekiplerimizin. Fenerbahçe'de bu maçta ben İsmail Kartal'ın belli oranda rotasyon Belli oranda az süre alan oyuncular, biraz daha böyle sakatlıktan çıkmış oyuncuların tekrar adaptasyonunu bu maçta göreceğimizi düşünüyorum. Yani böyle bir muhtemel 11 bekliyorum. Özellikle Jayden Oosterwolde ve Mert bekleri bekliyorum. Djiku, Serdar ya da Becao stoperlerde olacaktır. Kalede İrfan Can'ı bekliyorum, onu söyleyeyim. İsmail'in yine oynayacağını, Zayt'ın bu maçta süre alma ihtimalinin yüksek olduğunu, aynı zamanda Mert Hakan'ın da 11 başlama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Geçen maçın kontrollü bitirilmesini sağlayan oyunculardan biri olan İrfan Can Kahveci'nin bu maçta 11 başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi bu maçta 5-1'in rövanşında oyunun kontrolünü ele almak, alanları doğru kapatmak, boş adam vermemek ki özellikle yenilen golde ilk maçta merkezdeki sayısal üstünlüğün kaybedilmesi, adam paylaşımının yanlış yapılması ki burada Oosterwolde ve Djiku'nun uyumsuzluğu ön plana çıkmıştı. Savunma kurgusunun iletişiminin çok sağlıklı olmadığını gözlemlemiştik. Bu maçta bunların giderilmesi beklenir. Diğer taraftan RYAN Kent bence yine ilk 11 başlayacaktır. Çünkü kaybedilmemesi gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tadic geldiğinden beri hep 11 oynuyor. Oynamak istiyor, ritme girmek istiyor. Bu maçta oynar mı, oynamaz mı bilmiyorum ama Cengiz Ünder de bence bir alternatif. Yani Cengiz Kent kanatları da görebiliriz. Santrfor'da da Batshuayi'yi beklediğimi söyleyeyim. Bu maç Fenerbahçe açısından bence gruplara kalmanın artık çok yüksek olasılıkta olduğu ve çok ekstrem bir şey olmadığı sürece Fenerbahçe'nin çok rahat geçeceği bir maç olacağını düşünüyorum. Ama 90 dakika bazına değerlendirdiğimizde Fenerbahçe bu maçı belki 90 dakika sonunda kazanamayabilir. Çünkü daha kontrollü bir oyun oynayacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe'de özellikle İsmail Kartal'ın da yapacağı rotasyonun belki oyunun ritmini düşürebileceğini düşünüyorum. Fakat bunların hepsi bir öngörü. Fenerbahçe kazanabilir. Kontrollü oyun oynayarak, doğru oyunu oynayarak, özellikle deneyimli oyuncularını sahaya sürerek Twente'nin dezavantajı olan durumu avantajına çevirebilir. Bence özellikle topa sahip olma konusunda Twente'nin daha fazla odaklı olacağını düşünüyorum. Çünkü ligde böyle oynayan bir ekip. Avrupa Ligi'nde de bunu amaçlayan bir ekip. Yani topa talip olacaklar. Seyircilerine galibiyet göstermek isteyeceklerdir. Onlar da burada alacakları galibiyetin en azından ilerleyen dönemler için önemli olduğunu düşünüyorlar bence. Çünkü gruplara kalamayabilirler. Teknik adamlarının da bu yönde açıklamaları vardı. Elimizden geleni yapacağız. O maça gelen seyircilerimize en azından galibiyet göstermek istiyoruz diye. Fenerbahçe de bence oraya kontrollü bir oyun oynamaya gidecektir ve özellikle de süre azalan oyuncuları, sakatlıktan çıkan oyuncuları ve rotasyonda kullanacağı sezon boyunca bu denkleme dahil edeceği oyuncularını İsmail Kartal sahaya sürecektir. Temsilcimize başarılar diliyorum Fenerbahçe'ye. Gruplara kalıp diğer temsilcilerimizle beraber ülke puanı açısından önemli bir iş çıkaracaklarına inanıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.